Ustalar, herkese kolay gelsin. Bugün i otuz sıfırlaması yapacağız. Bakım sıfırlaması. Uzatmadan öncelikle kontağımızı açıyoruz. Biz daha önce sıfırlamasını yaptığımız için ekranda uyarıyı vermiyor. Önce direksiyon üstündeki trip düğmesinden birkaç sefer basarak bakım işaretini çıkartıyoruz. Biz daha önce sıfırladığımız için yüz elli bin üç yüz altmış beş gün olarak görünüyor. Tekrar direksiyonun üzerinde tekrar reset düğmesine beş saniye basılı tutarak hemen üç yüz altmış beş gün yazısının altında reset yazısını göreceğiz. Parmağımızı reset düğmesinden çekip tekrar basıyoruz. Silindiği anda silme işlemimiz tamamlanmıştır. Kontağımızı kapatıyoruz. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı işler.